Arkadaşlar hoş geldiniz. Ya bugün yine birkaç tane maç atalım. Keyfimize bakalım. Hadi bakalım. Ee, bu ne açılışı acaba? Sorabilir miyim? Hemen merkeze taşlarımızı getirelim. Tamam. Rok atarsa süper olur şu anda. Ya bu tarz bu tarz dümenleri seviyorum ya. Tamam. Ye onu. Hmm. Şöyle yapsak. Bir dakika, otuz altı saniyem kaldı. Kaleyi arkaya gelebilir. Tehdidi görürse. yüz bin maç mı? yüz bin maçı varmış rakibin. Ne istiyor? Bir şey isteme şu anda. Hiç, hiç zamanım yok. Şöyle yapalım. Alırsa da bunu alalım. Ver bunu be. Buradan çatal gelmez mi be? Aa, buradan şah çekemiyor muyum? Şöyle yapayım. Allah, gittik. Şuraya saldıralım bari. Tamam. Ah, tıkandım tıkandım. Ah ya. Vallahi kilitlendim ya. Adamın on saniyesi var. Düşünür tabii. Ah. Aa, süresini bitirdik. Vallahi acı çektim ya bu maçı oynarken. Ha, bir daha maç isteği atıyor da başkalarıyla oynayalım. Vallahi kötü pozisyonda kaldık ama. Şimdi bakalım değişik bir şeyler oynayalım. Şöyle yapalım. Ay, şu fili çıkmayı unuttuk ya. Hayda, bu neymiş ya?
Hmm, bunu alayım. Yok, bunu almayayım. Şimdi şunu alalım. Buradan çatal falan yok değil mi? Şimdi zayıf yerlere odaklan. Zayıf yerlere odaklan. Zayıf yerlere odaklan. Ee, rok attığı yeri zayıflatalım. Ama bizim piyonlarımız da zayıflıyor tabii. Ver burayı. Ne istiyor? Bir şey istemiyor. Ver burayı. Bu piyon da güzel oldu. Hmm, şöyle yapalım. Aa, buna vurup bunu alabiliyoruz aslında. O da piyon alıyor ama karşında. Şah çektim. Aha! Ver bunu da. Süper be. Süpersin be. Lan ne oluyor? Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Allah! Of! Ne yordun be kardeşim ya. Vallahi. Bu tema çok hoşuma gitti ya, bu taşlar. Şimdi bilmediğimiz bir açılışı deneyelim. Fransız açılışını. Tamam. Gelişimimizi yapıyoruz. Taşımızı koruyalım. Açmazı alalım. Buraya gelelim. Bu ne ya? E bu boşta. Tamam, çok güzel. Böyle öne öne geçince genelde çok oynayamıyorum. Çok bir rehavet basıyor. Hmm. Şuradan bir saldıralım ya. Şuna, aa, bunu alamıyor muyuz? Şş, patlatalım şurayı. Aa, olmuyor. Tamam, bunu da alacağız. Hmm. Ya yapma be. Burada ne oynayacağız şimdi mesela yani? Şöyle yapalım da buradan çatal isteyelim. Ver çatalı. Saniyemiz kalmadı bu arada.
Şöyle çekeyim. Bunu alalım. Bir şey istemiyor değil mi? Allah. Ya saniye yetmiyor ki ya. Allah. Ya bunun da yüz bin maçı varmış dayı. Benden ne istiyorsunuz ya? Şuraya bak. yüz iki bin maçı var ya. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum da yüz iki bin tane bullet oynamış. Fransız açılışı güzel de çok zor ya. Şöyle yapalım. Oo. Şöyle yapalım. Şu an ne yaptığım hakkında pek bir fikrim yok. Ya biraz rakibi düşündüreceğiz diye saçma sapan hareketler yapıyoruz ya. Bunu alsa ne yapacağız mesela? Ne aldı o? Bir dakika ya, ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ah ya. Hmm, sür bakayım. Hayda. Sür. Şunu keşke alsaydım ya. Fikir kalmadı.
Önünü kapattık. Çok güzel. Allah, ne oluyor? Ya inanmıyorum ya. Eleman Junior. Hadi bir maç kazanalım ya artık. E dört ile başlayayım. Gel file. Abi herkes biliyor ya. Bunun devamında sıkıntıya düştüğüm için yapmayacağım onu. Hmm, şöyle geleyim. Mutant. Hop. Zaten bir tek bunlar hata yapıyor yani. Başka da kimse hata yapmıyor bu oyunda. Hayda. Hmm, şunu şöyle çekeyim de mat olmayayım ya. Mat olduk herhalde. Ne yapacağız ki? Vallahi yapacak bir şey gelmedi aklıma ya. Mat olduk evet. Çözüm var mı? Beynime kan gitmiyor ya. Hmm. Şöyle gelelim, buraya gelmesin. Keşke rok yaptıktan sonra saldırsaydım ya. Ee, ne yapacağız? Ver şahı.
Başka bir güzel hamlemiz yok mu ya burada? Şuradan şah çekeyim. Hmm. Neyse ya, pasif oynayacağız biraz. Çok az saniyem kalmış. <gasps> Nereye kaçıyorsun dayı? Gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop. Hmm. Şöyle yapayım. Dayı ne yapıyor bu ya? E, videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.